Herkese merhabalar. Tekrardan Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Poyraz ve Haziran'dan yepyeni selfie geldi. Ada Masalı dizisinin on ikinci bölüm setinden Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın yeni samimi selfisini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.